Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Chivalry iki rehber videolarında Knight sınıfını inceleyeceğiz. Knight sınıfının özellikleri nelerdir, artıları nelerdir, eksileri nelerdir, kullandığı silahlar nelerdir, alt sınıfların kullandığı silahlardan tut detaylıca bir inceleme videosu geliyor. Hepinize şimdiden keyifli seyirler, kanala abone, like unutma. Haydi hemen videoya geçiyoruz. Evet, Knight sınıfının diğer sınıflardan ayıran özellik nedir? Bildiğiniz gibi daha önceki videolarımızda Archer ve Vanguard videoları yapmıştık. Footman videosu da gelecek bu arada, aklınızda bulunsun. Bu arada yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz bu önceki videoları, rehber videoları. Gerçekten çok açıklayıcı ve güzel bir video. Şimdi bu Knight sınıfı diğerlerinden ayıran özellik malum health barı. Health barı en yüksek olan, yani sağlığı, can puanı en yüksek olan sınıftır Knight sınıfı. Ama en düşük hareket hızı ve en düşük stamina'ya sahip de bir sınıftır ne yazık ki. Vanguard'da biliyorsunuz health barı yüz otuz, düşük bir health var iken yüz yirmi hareket hızı ve yüz stamina varken, işte Footman'a geldiğimizde yüz elli health barı varken yüz hareket hızı seksen stamina varken Knight sınıfında yüz yetmiş beş health ve seksene seksen hıza seksen stamina şeklinde oluyor. Bir başka özelliğimiz ise birazcık yavaş saldırı hızları var. Çünkü elde ne yazık ki hareket hızı düşük silahlar kullanıyor ama ağır hasarlı silahlar kullanıyor. Özelliği zaten zırh varken aynı şekilde fazlasıyla hasar verebiliyor fakat çabuk yoruluyor. Şimdi Knight sınıfı kendi arasında üç ayrı sınıfa ayrılıyor. Birincisi Officer, ikincisi Guardian, üçüncüsü ise Crusader olmak üzere. Şimdi haydi gel gelelim Officer'a. Officer ne işe yarar, nasıl bir sınıftır? Güzel e, özelliği uzun sap, uzun saplı silahlar kullanabiliyor. Mesafesi erişebilirliği olan silahlar kullanabiliyor. Aynı zamanda saldırı hızı ortaca silahlar kullanabiliyor. Tem olarak yanında bıçak fırlatabiliyor. Bir tane de küçük yanında silahı var. E, birincil tek elle kullanılan. Aynı zamanda dezavantajı ise stamina barı birazcık geç doluyor. Mesela koşarak hücum ettiğinizde, bunun özelliği koşarak hücum edip insanları devirmesi. Staminan yüzde elli mesafe, e, yüzde elli miktarında daha az doluyor. Şimdi gel gelelim silahlarına Knight sınıfındaki Officer sınıfının. İlki Longsword çok dengeli bir silah. Güzel bir şekilde hani kondisyonu da çok harcamıyor. Ta stabil bir silah. Tamamen ortalama bir silah başlangıçta. Aslında denge kıvamında bir silah. Kullanılır mı? Kullanılır abi. Diğer sınıfa gelelim. Diğer silaha gelelim. Özür diliyorum. War Axe. War Axe bence Knight'ın Officer sınıfında kullanılabilecek en iyi silah bu arada. Komboları hızlıdır. Ondan sonra çok güzel bir şekilde üstten saldırılarda güzel bir damage veriyor. Ve gayet iyi bir damage veriyor yani. Ee, özellikle Q attığınızda müthiş bir şekilde tek hamlede bile alabiliyorsunuz rakipleri. Kesme yani yan hareketlerde ise kendi sınıfına ve Footman'a karşı yüzde yirmi beş ve yüzde on yedi buçuk daha fazla hasar verebiliyor. Bu silahın güzel özelliği var. Heavy Mace. Heavy Mace ise gene aynı şekilde komboları genelde hızlı oluyor. Damage'ı az ama karşısındaki Knight sınıfının zırh delici özelliği var. Biliyorsunuz çekiçli, gülleli, gürzlü silahlar her zaman Knight sınıfına daha fazla hasar veriyor bu oyunda. Yani karşınızda bir Knight sınıfı var ise elinizde mutlaka ya çekiç ya da e, gürz ya da işte sopa ve benzeri silahlar e, zırhı ezme özelliği olduğu için yüzde elli mesela bu silahta da Heavy Mace'te de mevcut. Footman'a da hasar veriyor. Bu arada Knight sınıfları Vanguard'a hasar veremiyor. Silah bonusu yok daha doğrusu. Veriyor herhalde. Alabiliyorsun, öldürebiliyorsun da silah bonusları yok. Pole Axe siktire boktan bir silah <laughs> diyebilirim ama neyse, burada da aynı şekilde hızlı kombolar yapılabiliyor. Ve Officer'ın özelliği hızlı kullanılabilen silahları az çok alıp kullanabiliyor. Özelliği o yani. E, uzun da bir silah bu arada Pole Axe. Bilemedim yani, kullanılır mı kullanılır. Great Sword, evet bu silah favorim abi. Öyle diyeyim ben sana. Herhangi bir sınıfa karşı büyük bir avantajı yok. E, ama özelliği abi müthiş bir derecede döner bıçağı vazifesi görüyor. Hem orta hızda, hani orta ortanın bir tık üstü hızda damage'ı çok fazla, aynı zamanda menzilli, hem de aynı zamanda kondisyonu fazla yormuyor. Genel manada Officer'ın zaten özelliği kondisyonunu çok yemeyen silahlar kullanıyor. Aynı şekilde e, hareket hızı daha dengeli silahlar kullanıyor. Gel gelelim küçük silahlara. Birincisi Sword. E, Sword da genelde yan silah. Bunlar zaten hani Vanguard'da işlemiştik. Gene kartlara bırakıyorum videoyu yukarıda, oradan ulaşabilirsiniz. Vanguard'ın da e, bir sınıfının silahları bunlar. Şimdi Sword düz bir silah abi. Normal, stabil, hızlı bir silah ama damage'ı az. Bu tabii ki yedek silah olarak işlev görür. Axe yani bildiğimiz balta. Evet, bunun bonusu var. yüzde yirmi beş Knight'a ve yüzde on yedi buçuk Footman'a güzel bir hasar veriyor. Güzel. Özellikle baltalar da yukarıdan aşağıya doğru, yani yukarıdan üst kafaya savurduğunuzda müthiş bir şekilde damage veriyor. Unutmayın. Yani elinizde balta var ise kafaya sallayacaksınız abi. Sağa sola sallamayacaksınız. Yukarıdan saldırıları özellikle baltada yapmanız gerekiyor. Gel gelelim diğer silahımıza. Mace. Bu da işte gene gürz vari bir silah. Hani gürz silahı, topuz, gürz sınıfına giriyor. Çekiç, sopa sınıflarına girdiği için Knight'a yüzde elli hasar verebiliyor bu Mace. Ee, yüzde otuz beş de Footman'a veriyor. Bunların zırhları ağırlar. Mesela Vanguard zırhsız olduğu için pezevenge yaramıyor. Genelde Knight sınıfı dezavantajı var Vanguard sınıflarına karşı, aklınızda bulunsun. Gel gelelim şimdi diğer sınıfımıza, Guardian. Genelde ben bu sınıfı tercih ediyorum. Bu sınıfta şu anda artı özellikleri zaten oyunun açıklamasında yazıyor ki duvar görevi görüyor. Yani muhteşem bir defansif özelliğe sahip. Health'in fazla. Elinde senin staminanı daha az yedirecek bir kalkan var. Kalkanlarınla beraber aynı zamanda charge yapabiliyorsun. Yani F'ye bastığımızda bir koşu hareketimiz var ya, bizim kendi ultimiz. Onu dehşet derecede Bam güm girerek rakipleri devirebiliyorsun kalkanını. Aynı zamanda e, R tuşuna bastığınızda kalkanla belli bir yumruğunu kalkanıyla beraber attığı için ekstra hasar olabiliyor Guardian'da. Ben Guardian sınıfını kullanıyorum. Knight sınıfında kullandığım, en sık kullandığım sınıf daha doğrusu. Bayağı bir dayanıklılığıyla ünlü. Yani şöyle diyeyim, normal diğer Knight sınıfları darbe yiyip stamina elinden kılıcı düşürürken bu neredeyse iki katı daha fazla e, ayakta kalabiliyor kalkanını kullandığı takdirde. Ha, dezavantajı elinde çift elli bir silah değil, tek elli bir silah var. Tabii ki kalkan olduğu için, tek elli silah olduğu için tabii ki hasar biraz da karşısındaki rakibe hasar vermesi biraz daha zaman alıyor. Şimdi gel gelelim silahlarına. Warhammer tabii ki tek kollu kullanılan bir silah. Dediğim gibi bu gene zırh delme özelliği olan bir silah. Çekiç adı üstünde. Knight sınıfına yüzde elli, Footman sınıfına da yüzde otuz beş hasar verebiliyor. Ee, kısa bir silah, hızı da ortalama bir hızla ama damage'ı yani hasarı da yüksek. Tercih edilebilir mi? Edilebilir. Geldik Axe sınıfına. Bunu zaten işlemiştik. Bir önceki sınıfta yan silah olarak oluyor. Yani Guardian dediğim Officer sınıfında yan silah olarak var. Axe de gene yukarıdan savurmalarda avantaj. Knight ve Footman'a karşı ufaktan bir olsa bonusu var. Gel gelelim diğer silaha. Falchion. Falchion bu bildiğin doğu, uzak doğu mu diyeyim? Yok, uzak doğu demiyorum. Orta doğu kılıcı. Tek elle kullanılabilen. Güzel bir şekilde damage'ı var. Hızlı da bir silah. Birazcık kısa kalıyor. Sıkıntısı o. Kullanılır mı? Kullanılır. Hem Footman'da da kullanıyorum, hem bu Knight sınıfında da kullanıyorum. Tek elli silahlar arasında tercih edebiliyorum. Şimdi One-Handed Spear'e geldik. Yani mızrağı. Bunun kine genelde saplamalar oluyor. Acaba bunu da saplayacaksın. Sağdan soldan asla vurmayacaksın. Herhangi bir bonusu yok. Damage'ı da çok, yani hasarı da çok fazla değil. Ee, orta hızda bir silah. Uzanabiliyor. Ben kullanmıyorum arkadaşlar. Yani kullanmak da istemiyorum açıkçası. Kullanamıyorum çünkü beceremiyorum kullanmasını. Şimdi gel gelelim benim bu sınıfta en çok kullandığım silaha. Heavy Cavalry Sword, bildiğin uzun tek kollu kılıç. Bunun uzanabilirliği çok iyi ama yavaş bir silah, damage'ı da fena değil. Bununla fake atma olayında gerçekten uzman taktiklerle rakibi alt edebiliyorsunuz. Karşınızdaki rakip şaşırabiliyor, lan ne oluyor diyebiliyor. Uzun bir şekilde havada tutma süresini yüksek tutabiliyorsunuz bu kılıçta. Uzun olduğu için gayet de iyi reach'i var. Bir de tek elli silah olmasının avantajı var. İşte hatchet bildiğin balta. Ee, bir boka yaramayan balta işte. Bir baltaya sap olamadık misali. Geçtim. Ee, Short Sword gene kısa kılıç, e, hızlı bir silah. Fena da değil. Crusader sınıfı, Knight sınıfı içerisindeki en e, brawl diyeyim. Nasıl diyeyim yani? Rush sınıfa. Tamamıyla şöyle diyeyim. Vanguard'ın silahlarını kullanıyor. Vanguard'ın bir sınıfı vardı biliyorsunuz. E, Devastator sınıfı. Onun silahlarının aynısını kullanıyor fakat daha ağır bir zırhı var ve staminası az. Oil pot atabiliyor, bomba atabiliyor bu arada o arkadaş. Diğer sınıflarda ise zaten e, sağlık Yenilemeye yönelik bir şeyleri var. Onların üstünde çok durmadım. Onun ultileri. Bu arkadaşın özellikleri artı şekilde bir hasar verebiliyor. Elindeki silahlardan mütevellit. Gene aynı şekilde dezavantajı kondisyonu çok çabuk e, dolmuyor. Geç bir şekilde, yavaş bir şekilde, yani saldırıdan sonra dinlenmesi gerekiyor uzunca bir süre. Gel gelelim silahlara abi Crusader sınıfının. Master silahı. Master silahı benim favorim. Biliyorsunuz Vanguard'da da kullanıyorum. Ha, bu sınıfta da kullanırım. Gayet on numara beş yıldız. Ee, hem e, mesafe açısından ortalama, hız açısından da ortalama, hasar açısından da süper bir silah. Battle Axe. Battle Axe'de ise gayet hızlı. Hasarları da Knight ve Footman'a artı olarak yüzde yirmi beşe yüzde on yedi buçuk var. Hızlı da bir silah. Birazcık kısa kalıyor ama damage'ı da gerçekten çok iyi. Kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Çok dehşet bir silah. Two-Handed Hammer. Evet, karşınızda bir Knight varsa mutlaka alacaksınız abi. Zırh deliyor. Çok damage'ı yok ama Knight'a karşı kullanıldığında neredeyse iki kata e, hasar veriyor. Kendi verdiği hasarını. Footman'a da yüzde otuz beş bir, bir hasarı var. Yavaş bir silah değil. Ortalama bir silah. Ortalama uzunluğu var. Tercih etmiyorum çok. The Executioner's Axe diye bir silahımız. Yani infazcı baltası. Bunu kesinlikle kullanın arkadaşlar. Bu sınıfta. Müthiş bir derece üç yüz altmışlar, kombolar, yani var oğlu var. Bu silah bence e, iyi bir silah. Niye diyeceksiniz? Hızlı da sayılır. Aynı şekilde ulaşabiliyor rakiplerine, mesafesi de uzun da bir silah sayılabilir. Damage'ı zaten full. Yani getirdiğini alabiliyor. Ek olarak Crusader fırlatılabilir. Baltaları var. Damage'ı ise gerçekten çok iyi. Throwing Axe, yani bence oyundaki en iyi fırlatılabilir öğeler Crusader sınıfında var. Evet, Knight sınıfında dikkat etmemiz gereken hususlar neler? Onu öncelikle anlatayım. Bir kere birincisi staminanı idareli kullanacaksın. Çünkü staminan az. Vanguard karşında saatlerce kılıç savurabilir. Hızlı bir şekilde de aynı zamanda staminası dolabilir. Footman da keza bir tık öyle. Ama sen yani Knight sınıfını seçtiysen, eğer bir ağır kılıç sallıyorsan fark etmiyor. Normal kılıç da olur. Tek elli veya çift elli fark etmez. Ağır atak yaptığında üst üste fazla yaparsan sen öldün. Staminan bitti çünkü. O yüzden dinlene dinlene hamleleri seçerek yapacaksın. Blokları zamanında koyacaksın. Blokta basılı tutmayacaksın asla. Rakip hamle ettiğinde bloka basacaksın ki hayatta kalabilesin. Evet, çok darbe yiyebiliyorsun. Health'ten birazcık kotarabiliyorsun ama staminan az olduğu için idareli kullandığında yıkılmaz bir savaşçı olabilirsin Knight sınıfıyla. Evet, bu rehberimiz bu kadardı. Beğendiysen beğenmeyi unutma. Varsa sorularınızı aşağıda cevaplamayı çok isterim. Mutlaka aşağı yorumlar kısmına yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın.